Hocam eminsin değil mi bu kalem olduğunu? Evet, Hakkı amca on gün önce gelmişti bana. Boynu ağrıları vardı, düzenli gelirdi. Her geldiğinde de şantyon bir şeyler götürürdü benden. O gün de bunlar yeni gelmişti. Muayenesini yaptım, oturuyoruz, tedavisi hakkında konuşuyorum. Baktım beni dinlemiyor. Gözü kalemlerde. Eyvallah hocam. Kolay gelsin. Sen yaptın değil mi lan? Ne? Ha, bitirdin lan cinayet bir oyun bize gelin. Ne oldu müdürüm? Yeni görevlendirme yazısı geldi. Harun, sen trafiğe, hayal et, foto filme, akbaba, narkotiğe, Eda. Sen de çocuk şubede görevlendirildin. Ne? O nasıl iş ya? Ya ben ne trafiğiyim? Hangi trafiğim ben ya? Ben trafikle ilgili müdürüm, bir araba kullanmayı biliyor mu o? A amirim ona bir şey var mı? Yok, o yine açıktı. Sen yaptın lan, sen yaptın lan. Doğru konuşun benimle. Hans cinayetinde kullanılan kalem bakkalın dükkanından alınmış. Katil geliyor bakkalı bıçaklıyor. Bu arada eşantiyon kalemi alıyor, yürüyor gidiyor. Onu da Hans'a saplıyor, kesin. Ah baba nereydi, müdürüm? Narkotik. Hı? Bu ne bu? Rüşvet mi Yok komiserim rüşvet demeyelim ona. Rüşvet demeyelim zaten. 10 lira emeci de rüşvet demeyelim. 50 lira bir pişirseydin anladın mı? 10 lira. Olsa canı sağ olsun komiserim. Al lan. Al. Al. Yaptırma devam yani, Devam et. Hadi. Hadi abi devam Ben şimdi Telefonu gitsin. Evine yetişin diye yalvardı. Siren sesleri çalmaya başladı. Üç itfaiyeci arada bindiler. Alice de itfaiyeciydi. O da bindi. Yangın yerine doğru hızla ilerlemeye başladılar. Da dadi da -di da -di. Anne. Canım. Nasıl bıraktılar sokakları? sokaklarda? Bıraktılar işini <laughs>

Ağlamaktan hiç şey yapamıyorum. Zaten adım çıkmış burada. Öyle giderse beni şu bırakacak. Vallahi bana da çok az rüşvet veriyorlar. Ya, yani ülkenin hali kötü durumda, net. Onu anladım. Beş veriyorlar, on veriyorlar abi. Adam akıllı bir şey verse belki kafa karışacak da hiç ona fırsat da vermiyorlar. Bir de bütün gün güneşin anında bekliyor. Vallahi sıkıldı mı? Vallahi ben narkotikten memnunum. oldum. Bizim daha önce geçerdim lan. Ay tamam ceset meset görmüyorum. O bir tuhaf oluyor da başka şeyler görüyorsun abi. Güzel oluyor. Abi acaba diyor, milletin böyle bilgilenmesini sağlasa bir şeylerin önüne geçemez miyiz, engelleyemez miyiz ya? Nasıl yapacağım lan? E konuşalım. Gazeteci kız yok mu? Gidelim konuşalım. He. Medyadan medya durmayacaksın öyle mi lan? Siktir lan Abi öyle deme. Vallahi algın bize yardım eder ya. He ee, eder. Başını eder. Günaydın. Hala ilgileniyorsanız Barış Gölke'nin adresini buldum. Nasıl buldun? Barış birkaç kez bize için başvurmuş. Alman konsolosluğuna ikinci bir adres bildirmiş. Ama ilk başvuru başvurusu reddedilince ikinci adresi kayda almamışlar. Ha. Ne yapalım ben? Bakalım mı? Bakak abi ya. Vallahi bakak ya. Biz cinayetçiyiz ya. Atsalar da biz cinayetçiyiz. Cinayet biz olmuşuz yani. Hı. E nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız? Gideceğiz alacağız lan. Değil mi ya? Sonuç olarak hala polis değil miyiz? Ha? <laughs> Yani gerçi benim kaybedecek bir şeyim yok tabii. Ama sizin var. Vallahi benim şu hayatta kaybedecek tek şeyim Eda. İşte bir de sizler. Annem de var bir de. Babam var. Ka kardeşim. Benim bayağı var da abi yer. Yani ben var mı yani? Vallahi ben gelirim abi. Hadi lan hadi. hadi.